Diş ve dişçiden korkma problemi var bizde genel olarak halkımızda.
Evet, evet.
Mesela diş çekmek gibi bir sorunla karşı karşıya kalan kişi bunun ağrılı ve sancılı bir işlem olduğunu düşünmeli mi?
Şu anda toplumun %80'i ağrı yapan dişinin çekileceğinden korktuğu için, çekimin de ağrılı bir işlem olduğunu düşündüğü için diş hekimine gelmiyor.
Hı hı.
Çok büyük bir hata. Yani biz dişi ağrıyor diye çekmiyoruz artık. Ama diş hekimi korkusundan o diş ağrı yapacak diye gelmiyor. İşi gerçekten çekim aşamasına kadar bekletiyor. Gibi diş çekimi ağrılı bir işlemdir. Kıymetli izleyicilerimiz, siz geldiniz ve dişiniz çekilecek. Tek yaptığımız şey o bölgede çok küçük bir anesteziyle uyuşturmak.
Hı hı.
Böyle bir mucize var elimizde.
Doğru.
Uyuşturmak gerçekten mucize yani.
Eskiden yokmuş öyle şeyler.
Bölge olduğu gibi uyuşuyor ve hiçbir şey duymuyorsunuz ve dişiniz oradan alınıyor.